Ama şimdi KGK'nın işçileriyle ilgili konuştuk. Yani kim ücretsiz çıkarılsa hızlıca iletişim kurulması ama şu ana kadar ulaştığımız 2 aydır, 3 aydır özellikle kafe bar çalışanları zaten daha ücretsiz izin alan, yani ödeneği alan yok. İşte bu denetlenmiyor ve Radyo Ses de yani bunun için bekliyorlar bir şekilde. O 1168 lira o sosyal işte ödenek daha ödenmemiş durumda. Bununla ilgili de kimse açıklama yapmadı ve kimse dillendirmiyor da bunu. Bu da hani fırsatımız olursa meclis tatile gireceğini duyduk ama bunu da söyleyebilirseniz en azından şey yani o 1168 liraları da alamıyoruz biz yani.
Ücretsiz izin parasını alamıyoruz.
Tabii tabii işçi arkadaşlarımız da şu an bitti yani görüşüyoruz, ücretsiz izin ödeneğini alan şu ana kadar yok. Yani bir örnekle denk gelmedik biz. Yani bunlar çıkarıldı. Sonuçta bunu bir ufak bir fon oluşturuldu büyük ihtimalle. Buradan verecekler ama bunun dağıtımına da başlanmadı.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Başkanlar hoş geldiniz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Başkanlar hoş geldiniz. Eyvallah, eyvallah. Oo başkan. <laughs> Eyvallah. Kocaeli HDP vekili de burada.
Şey balkonu var. Hoş geldin. Merhaba.
Bir yerlerde
İyi valla, şu an müsait değilim. Ne haber Ercan Başkan?
isteyenler de bölgesinden gelen arkadaşlar da vardı.
Tamam hadi.
Yani iş cinayetlerine de kurban gidiyor bu işçiler. Ve kaydı da tutulmuyor bunları. Bu ciddi bir sorun. Hani
Canlı yayını sürdürsene, ben görüşeyim tek bir.
Bundan sonra hiçbir noktada hiçbir sınırlama yok. Mesela demiyor işte 100 işçi gönderdin yerine alamazsın demiyor. 100 işçi almış içeriye. Yani 30 işçinin üzerine 100 işçi alıyor. Bu kadar yani.
Evet.
Şu an özellikle eski elemanları çıkartmaya çalışıyorlar. Şu an bu pandemi döneminde iş yoğunluğundan dönemi yani iş çok sıkıntılı olduğu halde bile özellikle eski elemanlar ücretsiz çıkartıp o günde bir günde yani daha doğrusu bir günde 100 eleman aldı. Neden? Sırf kendi ceplerine 2-3 kuruş koymak için o kadar elemanın tazminatını çalışıyor. Biz bu hak mı yani? Ben bir bayan olarak bekar olduğum halde bile ya vereceği ücretsiz para, o da verdikleri de doğru değil yani. Verecekleri 2-3 kuruşa ben geçinemiyorsam evli bir insan, bayan olsun veya erkek olsun fark etmiyor. Çoluk çocuklu şeyleri kirada oturan bir insan nasıl geçinebilir ki? Bu hak mı yani? Zaten alttan da son model araba var. Zaten oturdukları evde lükstür yani. Sırf yani evde cebinde bir sürü para varken neden bu kadar insanın 2-3 kuruşuna gözünü dikmiyorlar ki? Bu hak mı yani? Biz de hakkımızı savunmak için buradayız, direnişteyiz ve her zaman da olacağız. Yani kendim adıma söylemiyorum, arkadaşım adıma da söylüyorum. Onlar da hakkını savunacağım ve onların da haklarını onlara yedirmeyeceğim.
Evet. Şimdi yani burada ödeneği burada var ve siz sesinizi çıkardığınız zaman ücretsiz izne çıkarıyorlar, değil mi?
Evet.
Evet, ya biz içerideki çalışma şartlarını eleştirdiğimiz için hani uzun, ben 7,5 yıldır buradayım mesela.
Aynen.
Neler var yani içerideki çalışma şartlarını bir
Ne var?
Mesela neler var? Sabah 8 akşam 10.30 çalışıyorsun. Bu 9 aydır böyle. Pazarları gelmiyor mesela. Pazar gelmeyeceğim diyorsun. Baş kaldırıyorsun.
Tamam.
Bu sefer diyor ki o zaman git ücretsiz.
Tehdit altında hep çalıştırılıyorlar.
Tehdit altında çalıştırmaya çalışıyor. Ondan sonra ne diyor? İçerideki zeminler bozuk. Yani tonlarca yükü bozuk zeminde çekiyorsun. Buraları yapın dediğimizde, baş kaldırdığımızda o zaman ücretsizine git.
Tuvaletler.
Yani her bir şeyde onu bahane ediyorlar.
Tuvaletler bozuk, yemekler bozuk.
Yani burada çoğu çıkarılanlar sendikaya üye değildi. Biz topladık.
yemekler nasıl?
Yemekler rezalet.
Yemeklerde hep böyle tek çeşit. Pilav, makarna, çorba.
Makarna,
Hep aynı.
Yani hep aynı öyle. Yani standart.
Standart yani.
Yani et yeme senede bir kereye çıkarsa çıkıyor ya çıkmıyor.
hayvan pislikleri, fareler,
Tuvaletleri desen.
Mesela bak burada en çok Özkan'la ben mesela dışarıdan yemek söylüyoruz.
kedi. Evet. Evet.
Yani kredi kartlarımızın şeyleri de belli zaten.
Aynen.
Poliçeleri. Hep dışarıdan söylüyoruz. Yani nereye kadar dışarıdan söylüyoruz?
Şu anda taze gıda olsun, gıda olsun, fareler içinde.
Ve o mallar Migros mağazalarına gidiyor. Kediler. Biz bunları gündeme getirdiğimiz için ben de ilgili ben devlete getiriyorum. Arkadaşlar bize Esenyurt'ta köy yollasın. Gidemeyeceğimizi belirttik. Ve geçen gün iş grubun genel merkezine gittik. Bugün ayın 15'inden sonra Esenyurt'a gitmediğimiz için devamsızlıktan bugün çıkışımız verileceği söylendi. Servis yok, kendi imkanına git diyor ya da istifanı et diyor.
Fare bizim binaya mı bakıyor? Bir motor 150 bin lira.
Yani haksızlıklara ses
Var.
Evet, evet, aynen.
çıkaran ücretsiz izne çıkarılıyor veyahut da sürgüne gönderiliyor.
Evet.
Esenyurt'ta.
Artı Sayın Vekilim, amillerin ölüm sorumlu bayan arkadaşlar konuşma, taciz, baskı konuşsun bayan arkadaşlar.
Şu an Dediğim gibi kadınlar şu an aynen her şekilde aynen kendi ceplerini kurtarabilmek için fırsata çevirdiler.
Yani pandemiyi fırsata çevirdi. Ha, pandemiyi fırsata çevirdi.
Bayanlar soyduruluyor. Bayanlar tehdit ediliyor. Bayanlar çok iyi biliyorum ki 3 senemi ben oraya verdim. Taze soğuk depoda sadece erkeklerin çalıştığı yerde sadece ince bir montla sabaha kadar çalıştığımızı biliyoruz. O şartlar altında biz isyan ettik, biz gittik, itiraz ettik. Müdürü olsun, yardımcısı olsun, bununla ilgilenen kim varsa onunla da konuştuk. Bize diyor ki beğenmiyorsanız sözünüzü verin. Siz nerede çalışıyorsanız oraya da yapabilirsiniz. Ben bu şirketi durduramam. Ben şu an size verim veremiyorum yani. Siz benim bu şartlar altında çalışıyorsunuz da ben size nasıl verim verebilirim ki? Tuvaletleri desem hayrandan geçilmiyor. 3 tane tuvalet var diyor. Üçü de birbirinden berbat yani.
Tuvaletler dışarıda yani. Farelerden zaten giremiyoruz. Bir de tırcılar üstüne giriyor.
Aynen
Yani sana yemin
650
erkeklerin yani.
ederim içeri giriyorum.
olması lazım. 3 zaten 650 var.
Gece vardiyasında tek başımıza gidemeyiz farelerden dolayı. İçeri giriyoruz. Yani bir tırcı gece vardiyasında zaten bir sürü içeri tırcı dolu. İçeri giriyorlar, biz böyle bakıyoruz. Abi sen ne yapıyorsun? Burası bayanlar tuvaleti. Tuvaletimiz dışarıda olduğu halde hani çok şey ya. Görseniz neler neler var.
Ve yani şunu da söyleyeyim, biz burada ses çıkardığımızdan dolayı burada artık kendilerine ait bir doktor getirip millete test yaptırmaya başladı. 80'e yakın bir pozitif kişi çıktı ve bunu temaslı olan kişileri de hala da çalıştırıyorlar. İşi durdurmadılar. Neden? Sırf kendi cepleri gitmesin diye, sırf kendi parasını düşündüğünden dolayı şirketi durdurmadılar. Biz bunlara ses çıkarmak için buradayız. Yani burada direnmeye de devam edeceğiz yani. Sırf kendim için de oradaki arkadaşlarım için de.
Yani mesela sadece ücretsiz izin değil yani, anlatabiliyor muyum? İçerideki çalışma şartları.
Ay, her şekilde, her çalışma şartları
Çalışma şartları çok kötü.
Biz burada hani tamam ki burada kendi hakkımızı savunuyoruz ama içeride de mesela milletin sağlığını savunmak için buradayız.
altı kötü yani.
Yani milletin sağlığıyla oynuyorlar. Yani
Ya
Pandemi diyorlar.
adam evinden hiç çıkmıyor.
Neler neler.
Bir bakıyor gitmiş pozitif olmuş.
korona.
Yani nasıl oldu? Migros'tan aldığın üründen oluyor. Nasıl oluyor? Veyahut da başka bir X mağazadan aldığın üründen oluyor. Yani insan sağlığıyla oynamak bu kadar hani kolay değil. Biz bunların önüne
Özellikle
Sayın Vekilim, burada
geçmek için buradayız.
iade
korona oldu amiller. Bundan 2 ay önce sırf sayım yapmak için korona testi olmalarına rağmen buranın yönetimi sayıma çağırdılar. İşçiler baş kaldırınca geri evlerine yollamak zorunda kaldılar. Ve şu anda korona testi için buradan yollanan arkadaşlar serviste hastaneye atıyorlar mesela.
kendi imkanlarıyla.
Oradan kendi imkanına git. Adam pozitif çıkıyor, kendi imkanına eve gideceksin diyorlar. Evet. Veya yanındaki yakın teması kesinlikle teste yollamıyorlar artık.
Yani işi durdurmak yerine daha çok çalıştırıyorlar.
Yani aynı ortamda sonuçta herkes iç içe. Soyunma odaları, yemekhaneler iç içe. Burada şimdi yasaklanan sabah bir gelin saat 7.30'da burada sıra dip dibe göz okutturuyorlar. Pandemi döneminde göz okutturuyorlar hala. Evet. Yemekhanelerde aynı. Lavaboları zaten hiç söylemeye gerek yok.
Videoyu çek.
Bundan sadece yani hiç yok.
Ha.
Herkes bir çalışıyor.